Çaylak'ın yanına git ve onu koru.
Tamam. Tamam hadi.
Biz hazırız.
Patlat.
3, 2, 1. Keşanlı, Keşanlı. İyi misin?
İyiyim. Yetiştirmemiz lazım.
Helikopter yola çıktı bile.
Kaç saattir bu halde?
5, belki 6 saat.
Nabzı var ama durumu çok kötü.
Hadi çıkalım buradan. Hadi.
Ne kadar var helikopter bölgesine?
Böyle gidersek 2 saatten önce varamayız.
Komutanım. 2 saat daha müdahale edemezsek çaylağı kaybedebiliriz. Bu kadar dayandı. Biraz daha dayanır benim aslanım. Acil müdahale edilmesi lazım komutanım. Çok kan kaybetti. Kanaması devam ediyor. Bilinci kapandı.
Ne öneriyorsun?
Bir hastane bulabilseydik. Sağlık ocağı da olur. Turnikeyi yenilerdim. Kesik damarları dikerim, hastaneye kadar idare ederiz komutanım.
Burada yapamaz mısın?
Mümkün değil.
Durun. Tahir, hemen bak haritaya.
Komutanım, 2 kilometre ötede bir köy var. Sağlık ocağı da var.
Tamam. Hemen koş bir araç bul.
Emredersiniz komutanım.
Tamam, temiz. Hadi.
Dikkatli olun, sarsmayın.
Ne oluyor? Kimsiniz?
Sakin ol Türk askeri. Hadi beyler. Hadi beyler. Kalk. Hadi dikkat. Yardım et.
Doktorunuz var mı?
Doktor yok. Bayağıdır yok.
Tamam, ilaç dolabınız nerede?
Şurada.
Vücut ısısı iyice düşmüş.
Normal. Çok kan kaybetti.
Ya tamam. Kan kaybetti falan ama iyi idare ediyor. Koçum, şu ana kadar gayet iyi gidiyorsun. Tamam bayıldım falan ama normal. Şimdi Aşık abin sana bir operasyon çekecek. Zıpkın gibi kalkacaksın, tamam? Aşık hadi Aşık.
Komutanım üstünü çıkaralım.
Hadi Aşık.
Buralar güvenli mi?
Dün gece bir grup görmüşler. Sanırım 5-6 kişilermiş. Bir kızı sormuşlar.
Hangi kız?
Kız teröristlerden kaçıyormuş, teröristler de onu kovalıyormuş.
Yani civarda birileri olabilir.
Evet.
Muhtarınız var mı?
Var, yolun sonundaki ev.
Tahir hemen muhtara koş, durumu anlat. Terslik olursa sakin ol. Önceliğimiz çaylağı buradan çıkarmak.
Emredersiniz komutanım.
Koş.
Aslanım iyi olacaksın. İyi olacak.
Efendim?
Komutanım. Size kötü bir haberim var. Çaylak yaralı.
Ne? Durum nasıl?
İyi değil komutanım. Ağır yaralı. Burada bir sağlık ocağına getirdik. Helikoptere yetişmeye kalkışsak kaybedebilirdik.
Tamam, elinizden geleni yapın.
Aşık müdahale etti. Kanamayı durdurdu. Fakat durumu hala çok kritik. Acil oraya getirmemiz lazım. Ama yerinden oynatmak bile çok tehlikeli. Ve dışarıda bazı gruplardan söz ediliyor.
Komutanımı arz ediyorum. Kapatma telefonu. Hatta kal. Komutanım.
Ne oldu Yavuz?
Çaylak ağır yaralanmış.
Ne?
Bir sağlık ocağına götürmüşler. Helikoptere gitseydik kaybederdik diyorlar. Bölgede sakat bir bölge. TERÖRİSTLER varmış.
Tamam. Ali Haydar'la konuş. Gerekli tedbirleri alıp orada beklesinler. Ben de yardım için konuşacağım hemen.
Komutanım kendinizi sağlam alıp orada beklemenizi söylüyor.
Emredersiniz komutanım.
Hemen hazırlanıp çıkıyoruz o zaman.
Yok. O kadar zamanımız yok. Ben bir komutanlıkla konuşayım. Yakın bir komando tugayından destek talep ederiz.
Nasıl emrederseniz. Ailesine haber verecek miyiz?
Vermemiz lazım.
Emredersiniz.
Yardım gönderecekler. Sağlık personeli de.
Dayan koçum, az kaldı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol dayı.
Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Malum civarda terörist unsurlar varmış. Köylüleri söylerseniz uyanık olsunlar.
Sağlık ocağındalar.
Basacak mıyız?
Hele bir dur. İçeride kaç kişi var acaba? Kalabalık olabilirler.
Gidip bakalım.
İçeri nasıl gireceksin lan? De hadi.
Sen de soyun hadi.
Mevzini al. Gördüğünü vur.
Tamam.
Bizi de birazdan gelip alacaklar.
Tamam kurban olduğum. Biz Türk askerine her zaman yardım ederiz. Ben şimdi gidip söyleyeyim. Kim var kim yok haber vereyim.
Ne oluyor komutanım, kim bu?
Komutanım kim bu kadın?
Hafız ateş etme.
Bu kadın Fatma'nın katili.
Yaklaş. Yaklaş. Tahir.
Temiz.
Dön arkanı. Diz çök. Çök. Tahir üstünü ara.
Temiz komutanım.
Kelepçe.
Sen haklıydın. Başından beri sen haklıydın. Çok pişmanım.
Neyine pişmansın? Kardeşimin haline bak! Delik deşik oldu! Ölecek mi kalacak mı belli değil!
Keşanlı, sakin.
Ne sakini komutanım? Ne sakini? Bu kadın senin karını öldürdü.
Biliyorum.
Teslim olacağım. İtiraf edeceğim. Bildiğim her şeyi anlatacağım. Allah hepsinin cezasını versin.
Pişmanmış. Keşanlı! Bana bak.
Ne olur affet beni. Ne olur affet. Çok pişmanım. Ne olur affet beni.
Af dilemen gereken ben değilim.
Kimden dilemem gerekiyorsa ondan dileyim. Ne olur affet beni.
Allah'tan. Götürün şunu. İyice bağlayın, dikkat edin. İstihbarata teslim edeceğiz.
Emredersiniz.
Emredersiniz komutanım. Hadi hazırlanın, çıkıyoruz. Helikopter yolda.
Bu ne olacak? Aha, kardeşim kendine geliyor. Çaylak. Çaylak.
Komutanım şoka giriyor.
Ne şoku ya?
Tut, tut, tut. Komutanım yardım lazım.
Elinden geleni yap.
Aşık bir şey yap, aşık.
İki kişi geliyor.
Dikkat et Tahir, Keşanlı kapı.
Çaylak.
Yardım edin. Yardım edin, arkadaşım çok hasta. Yardım edin.
Dur şöyle.
Yardım edin, arkadaşım çok hasta.
Geç şöyle kardeş.
Dikkat edin! Çolağın adamları!
Allah kahretsin!
Herkes dikkatli ve uyanık olsun.
Hayır.
Yat yere yat! Yat! Dikkatli olun.
Bana yardım et.
Tamamdır.
Aşık gözünü seveyim Çaylak'a dikkat et. Bir arada aldı mı kurtaramayız artık. Dikkat et ne olur.
Komutanım, keskin nişancı var.
Çıkarma kafayı, çıkarma.
Sıkı tut, sıkı tut.
Tutuyorum.
Sen yanımda kal, tamam mı?
Tamam.
Geliyorlar. Tahir, kapıyı aç. Aç, sonuna kadar aç. Bırakın gelsinler. Bırakın gelsinler. Keşanlı.
El bombası!
Yeter lan yeter! İşiniz gücünüz adilik şerefsizlik! Vermeyeceğiz lan size canımızı! Kardeşimi de vermeyeceğim! Arkadaşımı da vermeyeceğim! Hiçbirinize vermeyeceğim!
El bombası!
Başka kimse var mı?
Keskin nişancı var.
Nerede lan bu?
Göremiyorum komutanım.
Bir şey görebiliyor musun?
Henüz değil.
Bak bak görüyor musun?
Evet orada. Tamam.
Ben kapıdan çıkar gibi yapayım. Beni hedef alır. Siz de şuradan indirirsiniz.
Olmaz. Tehlikeli. Hayatını tehlikeye atamam.
Nasıl yapacağız peki?
Üçümüz birlikte çıkacağız. Ya o birimizi vuracak ya biz onu.
Bu tam benlik, sevdim bunu. Çaylak güvende değil mi?
Güvende. Görüş imkansız.
Tamam. Eğer. Saat 11 yönünde çalılıkların arkasında. 3 deyince çıkıp adamı indiriyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Emredersin.
Emredersiniz komutanım.
Pozisyon al. 3!
Var mı başka kimse?
Hayır komutanım. Bu sonuncuydu.
Aslanlarım benim. Aslanlarım helal olsun. Helal olsun.
Tamam. İmzalayın şurayı.
Teşekkürler.
Komutanım, bu kadın gerçekten karınızı mı öldürdü?
Hayır. Karımı ben öldürdüm.
Nasıl yani?
Uzun hikaye. Şunu bil Tahir. Başına gelen her şey bir imtihan. Para bir imtihan. Evlat imtihan. Eş imtihan. Ölüm imtihan. Hayat baştan başa bir imtihan. Dersini çalışmazsan sınıfta kalırsın. Kalma.
Emredersiniz komutanım.